Savaş Günlükleri kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arkan. Bugün Age of History'de Türkiye Şahlanıyor serisine başlayacağız arkadaşlar. Bugün Osmanlı İmparatorluğu ve ilk önce Misak-ı Milli, sonra Osmanlı İmparatorluğu'na kadar ilerleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi hızlıca oyuna başlayalım. İlk önce şimdi hızlıca ilk önce bir araştırmaya basalım şunları. Biraz da nüfus artışımız bize lazım olacak. Şöyle geri kalan ikisini tamam böyle. Ben böyle genellikle böyle başlarım. Siz de isterseniz. Şimdi şöyle malları hemen bir kısalım birazcık. Şunu tamam. Bu parayı biraz şimdi şu şimdi biraz para verin. <laughs> Dur. Bir dakika, bunu biraz harcamamız lazım. Biraz fazla. Direkt araştırma yapalım. Şöyle harcayalım paramızı. Şunu kapatalım. Bir de ilişki bozan yok şu an. Çok iyi. Şöyle hızlıca araştırmayı fullleyelim. Henüz var. Geri kalan ekonomi büyüsüne vesaire de basacağım. Hızlıca geçtik. Tamam. Şimdi hızlıca bir orduları basalım. Şuradan 9000. Buradan çıkmıyor. Neden? Para bitti. Şurada biraz para biraz. Şimdi yine şuradan bir 9000. Şimdi ne kadar çıkarsın buradan? Biraz para. Biraz bize para lazım. Şimdi ne kadar çıkarsın? İyi, tamam. Şimdi hızlıca bunları birleştir. Şimdi hızlıca bununla ilişkimiz inşallah düşüktür. Vasalımız bu bizim lan. Vasal zaten bu. Tamam. Yine aynı. Kusura bakma reis. Almak zorundayız seni. Direkt tek turda alacağım bunu. Şöyle hızlıca. Direkt eksi 7 ve eksi 10. Böyle ultimatumumuzu gönderelim. Kabul edeceğim reis. Tamam. Şimdi direkt ilk önce direkt şuraya bir 5000 kişi yolla. Şuraya 5000 kişi. Şuraya geri kalan hepsini yolla. Ha. Tamam, şimdi hızlıca buna bakayım dur. Peki şimdi buna savaş ilan etsek yanında kimler geliyor? Dur bir bakalım. He tamam, yok. Kimse gelmiyormuş. Hızlıca şuradan şöyle direkt gelelim. Lan. Ana ana he. Fail olduk orada be. Oh, oh. Hızlıca şöyle. Hızlıca işgal edelim. Tamam, hepsini veriyorsun. Ver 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 ver. Ya, hiç anlaşmaya gerek yok. Hepsini ver. Tamam. Şimdi biraz yatırım da yapacağız. Şimdi buraya 6000 kişi, şöyle 6000 kişilik dizilmeye başlasın ordular.
Ordu yetmedi galiba. Evet. Biraz bastıracağız. Yani ufacık. Tamam. Şu kadar yeterli ya. Geç bir tur. Şuraya 1000 kişi yolla. Yolla abi. Şuraya kendini. Sen zaten buraya. Tuna bir kuyusu. Ya, bu arada doğalgaz bizim. O. Türkiye Cumhuriyeti o. Naft. <laughs> O. Tamam. Bu arada arkadaşlar oyunda eventler var. Bunu söylemeyi unuttum. Bu haritayı da Eren Ceylan'ın haritası bu. Yani birçoğunuz Age of History'den kişiler takip ediyordur genellikle. Onun videosundan gidip indirebilirsiniz. Ben vermeyeceğim. Ama şimdi direkt bu herife savaş ilan ediyoruz. İlişkimiz bayağı iyiymiş. Şimdi buna direkt savaş ilan ediyoruz. Edemedim. Mouse'lar basmadı abi. Şuraya 3000, şuraya şu kadar, şuraya şu kadar, şuraya, şuraya 2000, buraya 2000. İlk saldırıyı onlar yaptı. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar ilk videom diye biraz heyecanla konuşabilirim. Kusura bakmayın. Şöyle hızlıca. Oh, oh, reis ne yaptım be? Dur şuraya bir gönder. Geri kal. Abi kıstırdık bana. Ordular orada. Sana bir oraya yerleş. Aa, lan oğlum kaçma. Evet arkadaşlar şu anda kaçıyor. Tamam abi. En sevdiğim şey bu oyunda bu. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Dur ya, yağmur değil. Heh tamam. Şunu hızlıca hepsini alalım arkadaşlar. Video kaç dakika oldu bakmayacağım hızlıca. Şimdi hızlıca. Irak'la ilişkimiz nasıl? Şimdi ilişkisi... Oo, Azerbaycan Ermenistan almış. Şimdi Yunanistan'da evet, tamam. Şimdi Rumlarla savaşa girsek kim gelir? Kimse yokmuş. Tamam direkt dur, şuraya bir gelmişken alayım da. Elimiz boş demeyelim. Direkt şuraya da 10.000 kişi gönder. Lan. Harita ebesinin nikahına gitti. Şimdi hızlıca bunu savaş ilan edelim ve alalım bunu güzel bir şekilde. İnşallah diğer devletlerle mesela Rusya falan ilişki de geliştireceğiz. En önemlisi İran. İran çünkü direkt altından tek atıyor. Tamam şimdi İran'la ilişkimiz... Lan dur, hakaret değil ilişki. Hadi şuraya ilişkimizi biraz geliştirelim. Ruslarla nasıl? Ruslarla sıfır. İyi tamam abi, çok iyi. Gürcülerle diye. Irak'la iyi. Kürtlerle kötü.
Şöyle hemen topraklarımızı bir asimile edelim. Teknoloji puanlarımızı şuna verelim. Tamam, çok iyi. Turlarımızı geçelim. Tamam, şimdi bu orduyu verimli kullanacağız. Şimdi direkt denize çıkın abi. Et şuna savaşını. Burada ilişkiniz berbatmış bununla. Abi, direkt gir lan şuna. Tamam, tek attı. 5000 kişilik ordusu varmış. Şimdi biz bunu vasalımıza bağlayacağız. Turan'da kurabiliyormuşuz lan. Şeklen Büyük Türkiye. Bakarız bunlara sonra. Şimdi ordumuzu hemen şuraya çekelim hızlı hızlı. Şimdi buna bu herife ticaret talep edeceğiz. Şimdi ticaret teklif et. Eyaletler sana şuraya vereyim abi. Kaydet dedi. Eyvallah. Tamam, şimdi artık Kuzey Kıbrıs tek oldu. Yani birleştir işte, anladınız siz. Buna para atayım da asimile etsin. Gönderdim şuraya. Şimdi arkadaşlar bir elimizdeki orduyla Bulgaristan alabilir miyiz diye bakacağım. Yani hızlıca. Şimdi şuraya 5000 kişi çıkaralım. Denizden lan oğlum liman yok mu şurada ya? Buraya bir liman yapıyorum abi. Limansız olmaz. Şuraya yapayım hatta. Şuraya da yapayım. Başkentimiz arkadaşlar durun bir şöyle yatırım yapalım birazcık. Ekonomimiz büyüsün. Hatta çiftlik yapalım. Atölye inşallah cep para lazım. Şöyle hızlıca bunları da inşa edelim. Şöyle. Tamam. Artık savaşa geçiyoruz abi. Fransa bize ilişki geçirmiş. Çok iyi. Şimdi buna savaş ilan ediyoruz. Bugün şu Yunanistan'ı alıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Biraz uzun oldu çünkü. Şimdi direkt savaşımızı ilan ettik. Şimdi direkt şuraya dur. Oradan gelemez zaten mantıken. Şuraya gir. Sen de şuraya 2000 kişi gönder. Şuraya 3000 tamam. Oha! Tamam beyler. <laughs> Dur abi. Abi dur. Yapma abi. Ya, oğlum sen ne yaptın lan? Reis baskını. Şimdi hızlıca şöyle bunları böyle bölelim. O da yetmeyecek büyük ihtimal. Şuradan. Şuraya da 3000. Şuraya da 2000. Yetmez. Bak. Oha ya. Tayfun sen ne yaptın? Alamam ben bunu kesin. Tayfun ne yaptın Tayfun? Neyse alırız.
Orada gördüm ben 10.000 kişilik ordular. Oo, hemen ben tam saldıracaktım. Dur abi, kıstır bunu. Kıstır. Başkenti kesin bundan fazladır. Aha tamam, yedik adamı. Ha, ordumuzun yarısını kesinlikle kaybetmedik. Ama bu kayıplar ne? Anladım abi. Fazla kaybetmişiz. Olsun, yine Bulgaristan'ı aldık. Şimdi ordumuzu çekelim şuradan hızlıca bir. Şuraya başkente de. Lan şurayı bıraktım. Boş ver. <laughs> Alırım orayı ben. Şimdi 320 binlik bir ekonomimiz var. Şimdi asimilasyon yapalım. Hızlıca ettik. Şimdi bize biraz şimdi son olarak Yunanistan'ı alalım ve bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Biraz fazla boş yaptık. Şimdi şöyle hızlıca 8000 kişilik ordu çıkar abi. Fazla geliyor. Tamam, görüyorsunuz yani. Abi Rusya'da çıkaramıyorum bu kadar ordu. Şimdi nasıl yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Şimdi şuraya 6000 kişiyi gönderiyorsun. Şimdi bu kişi, bunlar adaya dalacak, adalara. Tamam, bunlar direkt Rodos. Şuradan bir kişi çıkartayım. Rodos'a çıkarmazsın. Tamam. Şimdi şuraya 6000 6000 sığmaz yani. Olmaz yani. Yetmez galiba. Ha, bu arada şuraya bir toprak boş bırak diye şimdi oraya da koyacağım. Yetti mi lan? Heh, yetti. Tam yetti, tamam. Lan dur, yanlış yere gittin. Neyse dur. Şöyle. Şuraya da, dur, buraya da gelebilir lan mantık ya. Şuraya tamam. Şimdi savaşımızı ilan ediyoruz adama. Yanlışlıkla yanlış bir öyle. İran bize ilişki gösteriyor, çok iyi. Şimdi ve savaşımız yani zaten ilişkimiz çökmüş. Alalım bari gelmişken şöyle hızlıca. Şimdi sen şuraya bana. Şuraya. Lan hayır, oraya değil. Hayır. Dur lan, oraya değil. Rodos, oğlum Rodos'a gitmiyor mu? Lan ama yapamadım. Bunlar bu kadar. Heh, tamam, attık çıkarmayı. Oğlum Rodos'a girilmiyormuş lan. Buradan gidiliyormuş. Bro moment. Neyse dur. Atina direkt şeye gideyim beyler. Şu direkt sen şöyle, sen buraya gidemezsin. O yüzden seni bir... Oğlum gelme. Şimdi orduyu bekleteceğiz biraz. Oha. Biraz fazlaydın ya. Ruslar geçiyor bazen. Oğlum hepsini göndersene.
Lan yanlışlıkla tur geçtim. Hızlıca şöyle hızlıca dalalım. Şimdi yeniden şöyle hızlıca dalalım. Bunu da hızlıca böyle alalım. Bunu da şöyle. 2000 kişi yeter diyelim, hızlıca hadi hızlı. Ah! What? What is going on man ya? Şuraya bir gönder hızlıca. Şuraya da destek gönder. Şuraya orada basıyor. Şöyle gönder orduyu. Tamam arkadaşlar, Yunanistan'ı aldık. Şimdi ordumuz da harita gitme lan. Heh. Tamam, şimdi şöyle hızlıca ordularımızı birleştirelim ve bu ordularımızı buraya getirelim. Şimdi anlaşmamızı yapalım. Yunanistan hepsini veriyorsun kardeşim. Şimdi hepsini aldık. Ve arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Hemen şuradan asimile edelim. Enflasyon yeriz bu arada. Ondan sonra geldik. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Şimdilik hoşçakalın ve bye bye.